Çocuklar, dersimiz matematik. Şimdi bu soruyu da şeyinize e, defterinize yazın. Sonra bakacağım ne, ne yazmışsınız diye. Bunu yapana çikolata vereceğim.
Bir hocam. Bir.
Bakayım ben de. Aynen bin evladım. Okul çıkışı sana gönder, sana, sana veririm. Evet. Şimdi bir tane matematik sana şimdi bir tane bölme sorusu yapıyoruz.
Kaç bölü kaç?
Yazıyorum evladım.
Hocam şu an yazıyor musunuz?
Yazıyorum. Bak bu.
Hocam şimdi iki yüz dokuz. Ee, iki.
Sıfır aldın la geç.
Ve iki doğru.
Bak çocuğum.
yedi yüz, yedi yüz otuz beşin içinde kaç da iki yüz doksan sekiz var? Hocam. Bir şey soruyorum.
Evet.
Kaç tane var?
Ben, bir tane var.
Bir tane, iki tane.
Çocuğum bak. Ben eskiden eskilerden büyüdüğüm için yani senin gibi öyle yani şey değilim yani. Sen iki bin yirmi dörtte doğmuş doğmuş bir çocuksun yani. Yani ben ne yapayım şimdi? Sana gideyim burada bir artı biri mi yazayım?
Hocam cevap iki yani.
Tamam öyle olsun evladım. Okul bitti, gidebilirsin.
Dur bak, doğru mu? Değil mi?
Gel yaz istersen tahtaya evladım. Gel gel. Gel. Gel yaz.
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Gelmiyorum.
Hadi okul bit-, bitti.
Okul.
Sana çikolata verecektim. Gel vereyim çikolatanı.
Ver. Alayım. Alayım.
Hemen vereyim.
Hemen git. Neyse.
Sen çikolata mı istiyorsun evladım?
Evet hocam.
Dur. Al. Evladım alsana çikolatayı.
Baksana. Yarısını yemiştim.
Hadi gidebilirsin artık.
Tamam.
Acaba kimi kaçırsam bu okuldan?
Okul okulda bitti ya.
Orada...
Ben de gideyim. Ne oluyor? Ah! Ah! Ah!
Gel buraya.
Gidiyoruz. Seni çok güzel bir yere götürüyorum.
Nereye?
Götürüyorum. Seni denizin ortasına atacağım, köpek balıkları yiyecek.
Hayır.
Geldik.
Ne oluyor?
Gel buraya, seni adaya bırakacağım. Aa. Gidiyoruz.
Yapma.
Yapacağım.
Ah.
Şimdi bir gizli yere bir koyayım. Buraya koyayım seni. Evet. Burada kal da aklın başına gelsin. Bir, bir daha ele, ele, bir daha elektroşok vereyim.
Abi ne yaptın? Hayır. Ah.
Ben gidiyorum. Burada işim bitti. Oh be, biraz da adaya gideyim, orada şey yapayım. Lan, orada biri var. Hemen gideyim, hemen hemen hemen. Durumu kritik olabilir. Geliyorum. Geliyorum, geldim. Lan. Burada biri var. Hemen hastaneye, hemen. Hemen. Korkma, hastaneye gidiyoruz. Kendin. Beni duyuyor musun?
Evet.
Ne?
Oh.
Kim yaptı bunu sana?
Bir tane çocuk yaptı. Elektroşok. Oh.
Korkma, hastaneye gidiyoruz şimdi. Korkma, iyi olacaksın. Hemen hastaneye gidiyoruz.
Oh. Oh.
Hemen kendindesin, hemen hastaneye.
Nasıl oldu? Bu ya nasıl?
Bir, o, bir, o çocuk beni adaya bıraktı. Getirip beni. Ah,
Hastaneye geldik, korkma. İn hemen oradan in. Hemen ameliyathaneye hemen.
ölecek mi yine?
Hayır, merak etme, kendindesin, ölmeyeceksin. Ameliyat başlıyor. İlk önce seni bu uyutayım bu ilaçla. İç bunu.
Ah, ah.
Bayıldı. Ameliyata başlıyoruz. Tamamdır, ameliyat bitmiştir. Ameliyat bitmiştir.
Ne oluyor?
Kendinesin şu anda.
Tamam.
İyi misin?
Evet.
İstersen karakola gidelim, onu şikayet edelim.
Bir. Ben de ona aynısını yapacağım. Ah.
İyi. İstersen seni evine kadar bırakayım.
Bırakırsan sevinirim.
Tamam gel. Tamamdır, evine gidiyoruz. Senin evin neredeydi?
Bak şu sokakta on, ona on beş.
Hı, tamamdır. Gidiyoruz.
Hemen orası, evet. Teşekkür ederim.
Bir şey e, ihtiyaç bir şey ihtiyacın bir şeyin var mı?
Yok.
Tamam, bay bay.
Acaba bugün yine kimi kaçırsam okulda? Aa bak yine o çocuk.
Ah ah. Ah.
Gel buraya.
Hayır. Kovalama bunu.
Geliyorum.
Ah.
Gel buraya. Yine sana, sana elektrik.
Hadi. Ah. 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 Ah, şurada bir silah var. Yaklaşma. Yaklaşma, sıkarım.
Aa, yoksa. Aa.
Ah. Bak sıkarım. Ah istedim.
Aa.
Ah.
Bir daha girdi.
Ah. Ah. Ah.
Aa.
Böyle olur.
Aa. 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 Beni nereye götürüyorsun?
Mezarına.
Ne? Evet. Ah. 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 Oh. Ah. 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 Ah.
Ama ölmüşler.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Yakında bunun serileri gelecek.
Şu an seri, seri olmaya başladı bu üçüncü filmimiz.
Aynen. Dünkü çektiğimiz filmi yani like atmayı unutmayın. Yani like patlaması yapın.
Buna da e, dün, dün iki tane film çektik. Onları like atın. Buna da like atın. Abone olun.
Evet.
Ve Sulan Dünyası kanalı diye kanalım var benim. O kanalda abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekiyorum.
Evet.
Abone.
Ben, biz de yani ben bu film şeyini çıkardım. Yani film çekmeye devam edeceğiz yakında.
Evet.
Yakında Zengin Çocuk ve Fakir Çocuğun filmi gelecek. Onun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
Bye bye.